Sevgili kardeşlerim, burası Mehmet Akif Ersoy Mahallesi. 1151 ADA 62 nolu parsel. Şöyle bakın binalara. 54 bin metrekare bu parsel. Bu insanları siz bir araya getirebilir misiniz? Mümkünatı yok. Burada akıllı çözüm şu. Yollara ayrılmış, sokağa ayrılmış şekilde parselleri müstakil yapacağız. Ne yapacağız? 1000 metrekare, 1000 metrekare, en düşük 1000 metrekare parselleri müstakil yapacağız. Dileyen insanlarımız inşaatlarını yapacaklar. Dileyen insanlarımız da böyle oturmaya devam edecekler. Biz ancak Üsküdar'ı bu şekilde depreme hazırlayabiliriz. Depremden koruyabiliriz. Gerisi hepsi boş laf. 3'te 2 çoğunluğu sağlayacağız. 54 bin metrekare kentsel dönüşüm yapacağız. Bunun mümkün olmadığını hep anlatıyoruz kardeşlerim. Bakın kardeşlerim, Kirazlıtepe'de bakanlığımız bir kentsel dönüşüm uygulaması yapıyor. İyi niyetiyle, bütün çabasıyla insanlarımıza yardımcı olmak için büyük gayret sarf ediyor. Bu TOKİ gelip her tarafı kentsel dönüşüm yapacak anlamına gelmez. Özellikle büyük parsellerde hisse sahibi kardeşlerime sesleniyorum. Bunun olabilmesi için imarın değişmesi gerekiyor. Emsalin değişmesi gerekiyor. Bunun da bugün için mümkün olmadığını anlatıyoruz. Burada yapmamız gereken şu, yapmamız gereken parsellerin bölüp çürük binalardan kurtulmak isteyen kardeşlerimizin önünü açmak olmalı. Bakın 1151 ADA 78 nolu parselden gidiyoruz. Bu parselimiz belediyemiz tarafından, Kent AŞ tarafından kat karşılığı anlaşmasıyla inşaat yapılmak istendi. Projeler hazırlandı, tanıtım yapıldı. Fakat burada tabii insanlarımız doğal olarak haklı. Onlara hak veriyorum. Vermiyor değilim. Diyor ki binama da hak ver. Sevgili kardeşlerim, 20 bin metrekare parselinizde yaklaşık 32-33 bin metrekare inşaat hakkı var. Yani 1.6'ya geliyor. Şimdi 200 metrekareye koca bu binayı yapmış insana siz 1000 metrekare mi inşaat hakkı vereceksiniz? Bunun mümkün olmadığını hep anlatıyorum. Anlatmaya devam ediyorum. Şu binaların halini görüyor musunuz? Burada dert başka kardeşlerim. Derdimiz biz soruna doğru çözüm üretelim.